Şeyleri de
Yok, Arjantin'de de yok değil mi?
Ne?
Media Luna.
Medya.
Merhaba.
<laughs> Bu kadar mı? Tamam. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu bölümde yine enteresan güzel konularla sizlerleyiz. Şu anda yanımda sıra dışı hikayesi olan muhteşem hanımefendi Sultan'la beraberiz. Bu bölüm biraz böyle bir bölüm olacak. <laughs> Size Sultan'ı tanıştırmadan önce hemen kısaca bir şey söylemek istiyorum. İlk defa izleyenler için Ali ve ben bir yıldır Güney Amerika'yı geziyoruz. Ve şu anda Arjantin'de durduk ve İngilizce öğreneceğiz diye bir challenge yaptık. Bir sene boyunca burada neler yapacağız, neler edeceğiz hiç bilmiyoruz. Bize bu konuda bu maceramıza ortak olup bize destek olmak isterseniz bize abone olup beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Bize destek olmuş olursunuz deyip hemen konuya geçiyorum. Sultancığım hoş geldin.
Evet, geçelim. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> Şey gibi oldu değil mi?
Evet, haber kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Biz öncelikle nasıl tanıştık? Biraz ondan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Ali yıllar önce seni takip etmeye başlamış galiba.
Hı hı.
Çünkü Sultan da eski gezginlerden.
Latin Amerika'yı. Evet.
Evet.
Hı hı.
Ama tabii Latin Amerika'dan önce de başka yerleri gezdin değil mi?
Evet. Yani dünyanın Avrupa ve Orta Doğu ve biraz da Ukrayna dahil olmak üzere birçok ülkeyi gezdim.
Hı hı. Güney Amerika'yı da baştan sona bitirdin gibi bir şey aslında.
Hı hı. Evet. Arjantin'den Meksika'ya. <laughs>
Evet, bu hikayesini dinledik. Tabii ki buraya geldiğimizde Ali de Sultan'ı takip ettiği için aa burada bir tane daha Türk arkadaş var falan dedi.
Evet.
Sonra ben de takip ettim. Sonra bir gün Sultan'la buluştuk, oturuyoruz. O da eşini getirdi. Sonra tabii ki ben neyi sordum? Siz <laughs> dedim ki nasıl tanıştınız peki?
Nasıl tanıştınız?
Çünkü benim en merak ettiğim şeyler böyle hani başka milletlerden iki insanın buluşma hikayeleri çok ilgimi çekiyor.
Evet. Hep de ilginç olur zaten.
Evet ve Sultan'ınki de gerçekten çok ilginç ve çok cesur bana göre.
Bakalım.
Bakalım size göre de öyle mi?
<laughs>
Ben Sultan'ın hikayesini öğrendikten sonra dedim ki Sultan bunu lütfen kanala koyalım. Bu hikayeyi bizi izleyen canım insanların da öğrenmesi lazım.
Evet. Evet.
Çünkü senin gibi bu hikayeyi yaşayan insanlar da var.
Evet.
Bunu bir düşün. Önce Sultan istemedi. İstemedi derken şöyle biraz ya ben bir düşüneyim falan dedi haklı olarak.
Hı hı.
Sonra ama masada yemek yedik.
<laughs>
Bize bugün çok güzel bir sofra hazırlamıştı. Sushi yapmıştı ve çok güzel, çok lezzetliydi. Onları yedikten sonra artık ben şimdi Sultan da bana bir şey demedi, kabul etti mi etmedim. Çünkü çok hikaye yani ama kesin değildi.
Zaten etmiştim ama <laughs> sormadı. Evet.
Sonra dedim ki son kez şansımı deneyeyim bakalım ne düşünüyor.
Hı hı.
Sultan dedim böyle böyle çekebilir miyiz? Sultan da dedi ki ya düşündüm ben dedi. Başka insanlara da yararı olacaksa eğer ki yararı olacağını ben düşünüyorum.
Hı hı.
Lütfen çekelim dedi.
Evet.
Bu cesareti de gösterdi. Bir cesaret bir cesaret üstüne ve çekmeye karar verdi.
Evet.
Evet.
Çünkü benim yaşımda ya da daha genç olan insanlar, özellikle kadın olan, Türkiye'de kadın olmak çünkü çok zor.
Hı hı.
Kadın olan kişilere bence ilham olacağını düşünüyorum.
Evet.
Evet.
O zaman şuradan başlayalım. Sen önce bir kendini tanıt istersen. Kaç yaşındasın, nerelisin falan onlardan bir bahset.
Hı hı. Hı hı. Ben İzmitliyim. 27 yaşındayım şu an Arjantin'de, Buenos Aires'te yaşıyorum. Yani buraya gelme aşamasında birçok şeyi yaşadım tabii ki de. Hemşirelik yapıyordum Türkiye'deyken. Hemşirelik okudum ama hiçbir zaman KPSS'ye girmedim. Yani Türkiye'de bir geleceğimin olmadığını zaten biliyordum. O yüzden hiç KPSS'ye girmek istemedim. Hep Bir dünyayı gezme, bir farklı ülkeleri tanıma bir fikrim vardı, öyle bir fikrim vardı. Daha sonrasında gezmeye başladım. Tabii bir defa gezince biliyorsun ki duramıyorsun.
Evet.
Bu bir <laughs> aynen duramıyorsun.
Dövme gibi. <laughs>
Daha çok gezmek istiyorsun, daha çok gezmek istiyorsun. Avrupa'yı, İsrail, Filistin, Ukrayna gibi Avrupa'nın birçok şekilde ailem beni desteklemedi.
Hı hı. Filistin'e gitmem peki. Evet.
Bu konunun genel teması akraba terörü <laughs> başlıklı bir tema olacak. Önce giriş yapmak istiyorum.
Umarım akrabalarım izlemez burada.
<laughs> Sonrasında hemşirelik yaparken ben bunları hep gezdim. Bunları gezdikten, bu ülkeleri gezdikten sonra bir yerden sonra hani yetmiyor.
Daha fazlasını görmek istiyorsun.
Avrupa, evet Avrupa güzel, güvenli ama bir yerden sonra tekrar ediyor. Yine İsrail, Filistin biraz daha o Avrupa'nın dışında çok farklı bir yerde ama daha ben kendi başıma uzun süreli gezmek istedim.
Evet, dışındaydı. Hı hı.
Para biriktireyim, kendi başıma uzun süreli gezeyim dedim. İki seçeneğim vardı. Hani Asya, Uzak Doğu. Zaten Asya'nın ortasındayız.
Evet.
Daha doğrusu Avrupa'nın köşesindeyiz. Uzak Doğu ya da Latin Amerika kalıyor.
Hı hı.
Bir de Amerika, hani Kuzey Amerika.
Bütün bunları gezdikten sonra işte Filistin'i, Milistin'i gördükten, Avrupa'yı gördükten sonra dedin ki ya oraya gideceğim ya oraya gideceğim.
Aynen. Aynen. Ya Uzak Doğu ya da Latin Amerika kalıyor. Şimdi Uzak Doğu evet çok ucuz.
Hı hı.
Hem gezginler için çok popüler yer ama birçok farklı dil var. Her ülke için ayrı diller var ve parası vesairesi farklı.
Hı hı.
Benim amacım İngilizceyi öğrendikten sonra farklı bir dil öğrenmek.
Bu sırada senin İngilizcen vardı zaten değil mi yani?
Vardı ama okuldan öğrenilmiş bir İngilizce değildi.
Ha, evet.
Ben İstanbul'da yaşarken kendimi böyle zorlayarak kendi kendime İngilizce öğrendim.
Ha.
Bunu başardıktan sonra yine doyumsuzluk, <laughs> yeni farklı bir dil öğreneyim fikri vardı.
Evet.
O yüzden İspanyolca dünyanın İngilizceden sonra en çok konuşulan dillerinden bir tanesi.
Evet.
O yüzden İspanyolca, yani Latin Amerika fikri tam olarak oradan çıktı. Evet, Uzak Doğu ucuz ama birçok ülke var ve hepsinin farklı bir dili var.
Evet.
O yüzden Latin Amerika genel olarak hepsinin farklı aksanı olsa da İspanyolca var.
Evet.
İkinci bir dil olarak seçtim. Daha sonrasında Latin Amerika'ya, Buenos Aires'e en ucuz <laughs> olan yere uçak bileti aldım.
Bu arada bu kararı verirken Sultan'ı şöyle düşünün. Hastanede çalışıyor. Nöbette ve o sırada bilet alıyor bir anda. Ama aileden kimseye <laughs> söylemiyor bunu.
Öyle bir fikrim vardı. Araştırıyorum. Her yere nasıl olur bir plan yapıyorsun. Çünkü bu planım tek gidişli bir plan yani. Gideceksen ne zaman dönecek? 3 ayda olabilir, ertesi gün de olabilir, 1 yıl, 2 sene, 3 sene de olabilir. Böyle bir plan var. Ne zaman döneceğimi bilmiyorum. O yüzden hep böyle araştırıyordum. En sonunda 24 nöbetindeydim. Çünkü hemşireler bile özel sektörde çalışan hemşireler 24 saat yoğun bakımdaysan özellikle çok uzun sürede ve çok ağır şartlarda çalışıyorsun.
Evet. Düşünmeye de fırsatın oluyor yani.
Çok fazla oluyor ve çok fazla dış çevreden etkenler oluyor.
<laughs>
Onların da dış çevredeki olumsuz etkenlerin de yardımıyla artık burama kadar gelmiş bir şekilde.
Sene kaç bu arada bu kararı verdiğinde?
2018.
2018.
Evet.
Tamam, bundan bir 4 sene önce.
2018'de ben de böyle yetti artık dediğim bir vakitte nöbetteyken bir bilet alıyorum ve <laughs> sonrasında istifa edip Latin Amerika'ya geliyorum.
Bir birikmiş parası da var bu sırada.
Tabii o sürede de hani düşünme aşamasında <laughs> tabii öyle hani hadi oldu demeyeceğim bir şey oldu.
O zamana kadar planlar yapılmış. Evet.
Bir yıllık ya da süresiz bir plan için Öyle tak diye bilet alınamıyor maalesef.
Hı hı.
Daha sonrasında Latin Amerika'ya geldim.
Buenos Aires'e geldin. Direkt buraya geliyor.
Buenos Aires'e geldim.
Bizim gibi.
Aynen. Zaten genelde ucuz biletler Brezilya'da, Buenos Aires'teydi.
Hı hı.
Benim şansım zaten Buenos Aires'i çok iyi görmek istiyordum. Şansıma buraya geldim ve sonrasında şu anki eşim olan Gabriel'le tanıştım Arjantin'de. Her şey bizim arkadaşlarımız çok güzel gidiyordu. Gabriel benim yaptığım, yani yapmak istediğim şeyi bir önceki yılda tam olarak yapmış. Dünya işte Avrupa'dan Çin'e kadar tek başına gitmiş.
Hı hı.
Otostopla, trenle, havayolunu kullanarak bir yıl boyunca düşünmeden gezmiş. O yüzden beni çok iyi anlıyordu. Ne yapmak istiyorum, tam olarak dünyaya bakış açımız veya kültürel seviyemiz çok birbirine benziyordu.
Hı hı.
Birçok şeyi paylaşıyorduk. Daha sonrasında ben devam etmem gerekiyordu. Tam çok iyi bir insan tanıyorsun o ülkede ama devam etmelisin. Çünkü planım buydu.
Evet.
Daha sonra ben yine gönüllü işler yapmaya devam ettim. Otostopla Mendoza'ya kadar gittim. Pardon, Santiago'ya kadar gittim.
Santiago'da, Şili'de bu arada. Artık ülke değişti.
Aynen, Şili'ye kadar gittim. Gabriel, hayır, ben tek başıma gittim.
Ama birlikte mi gittiniz? Ha. Hı hı.
O sırada Gabriel'le birlikte plan yapıyoruz. Hani her şey güzel devam ediyor. Hani ilişkimiz ne olacak?
<laughs>
Artık böyle ciddi bir yere geldik. Daha sonrasında devam etmemiz gerektiğini düşününce Gabriel işini bıraktı. Burada kendi evi var. Şu an yaşadığımız ev.
Hı.
Bu ev için başka birini buldu kiracı olarak. Daha sonrasında işini bıraktıktan sonra kiracı buldu ve yanıma geldi.
Yanına geldi. Şili'ye geldi.
Direkt birikimi artık hiçbir şey bir plan yapmadan Şili'ye geldi. Ve benim hadi beraber gezelim dedi. Çünkü ben de gezmek istiyorum Meksika'ya kadar dedi.
Ama onun zaten gezmiş olduğu ülkelerden tekrar geçtiniz değil mi?
Aynen. Aynen.
Ne aşk.
Kolombiya'ya kadar gitmiş.
Bakar mısınız?
Aşka bak.
<laughs> Kolombiya'ya kadar devam ediyorlar birlikte.
<laughs> Bu böyle tamam güzel aşk. Daha sonrasını anlatacağız şimdi asıl.
Evet. Evet. Daha asıl kısımlarına gelmedik.
<laughs>
Buralar lay lay lom, ne kadar eğlenceli.
Evet. Daha sonrasında biz Meksika'ya kadar beraber gittik. Aralarda tabii 2-3 haftalığına ayrı kaldığımız yerler oldu ama beraber bütün ülkeleri gezdik.
Bütün ülkeleri gezdiniz.
Gönüllülük yaptık. Hani gezdik derken otellerde falan kaldık.
Evet.
Aynı arkadaşlarımız gibi biz de gönüllülük yaptık. Birçok couchsurfing kullandık, au pair kullandık.
Hı hı.
Her şeyi kullandık.
Ücretsiz kalabilmek için yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz bu uzun yolculuklarda.
Airbnb pardon. Tabii.
Çünkü 10 günlüğüne geziye çıkmıyoruz.
Aynen. Aynen. Buraya gelmeden önceki zaten bana güven veren şey de daha önceki gezilerimden olan deneyimlerimdi. Yani korkmuyordum.
Hı hı.
Yani en fazla ne olur zaten biliyorum parasız nasıl gezilir ya da düşük bütçeyle nasıl gezilir, bunun çok farkındaydım.
Evet. Deneyimledin zaten defalarca kez.
Aynen. Buraya geldiğimde de planım oydu. Yine aynı şeyi yaptım ve gönüllülük yaparak birçok ücretsiz bir şekilde uygulamaları kullanarak en düşük low budget dediğimiz <laughs> düşük bütçeyle gezdik beraber.
Uygulamaları kullanarak. Meksika'ya geldiniz artık.
Meksika'ya geldik. Bir yıl geçti. <laughs> Aynen.
Ha, bir yıl geçti mi Şili'de buluştuğunuzdan Meksika'ya gidene kadar?
Aynen. Aynen. Buenos Aires'ten değildi.
Bu arada peki aile biliyor mu senin Gabriel'le gezdiğini?
9 ay geçiyor Şili'den.
<laughs> O sırada.
Ailem tam olarak Gabriel'i bilmiyor ama biriyle gezdiğimi biliyor.
Ha, bir arkadaşım vardı.
Ama aynen biri o sıra işte bir Rus kızla beraber, Alman kızla beraber, Avusturya'dan bir kızla beraber küçük küçük geziyorduk. Hani o sıralarda yine ben bilgi veriyorum.
<laughs> Bilgi veriyordum. Rus bir kız arkadaşım vardı.
Hani benim böyle bir aynen <laughs> ama benim bir erkek arkadaşım var ve onunla ciddi düşünüyorum gibi bir başlık aldım.
Bu arada nereli olduğunu söylemek ister misin?
Ben İzmit'te doğdum, büyüdüm.
Ha.
Hani babamın kökeni Trabzon, annemin kökeni Karaman.
Ha. Ay, kökeniniz neresi? Trabzon.
Aa, müthiş birleşim.
Arkadaşlar bakın, Karaman, Trabzon muhteşem,
Müthiş bir kombinasyon.
Ve İzmit.
muhteşem bir kombinasyon ve İzmit.
Ve İzmit
Trabzon ve Karaman'dan kombinasyondan bir İzmitli kız Güney Amerika'yı geziyor bir yıl boyunca.
ve Karaman kombinasyonu. Evet.
Bakın.
Ya bir şehirlerin çok bir anlamı yok da genel olarak hani bazı şehirlerdeki insanlar daha böyle korumacı, daha muhafazakar olabiliyorlar ama genel olarak aile yapım anne baba tarafı iki tarafta muhafazakar.
Evet. Evet.
Muhafazakar. <laughs> Yar.
Muhafazakar.
O yüzden ben her gezimde illaki böyle kız başına ne yapacaksın? Bu muhafazakar olmakla da bir <laughs> alakalı değil. Genel olarak Türk aile yapısı daha korumacı olduğu için korkuyorlar. Bir de kadın olarak bir yere göre haklılar.
Evet. Yo, haklılardı aslında baktığınız zaman. Güney Amerika şu anda bile insanlar çok, orası çok korkunç değil mi filan diyor.
Evet. Dünyanın her yerinde öyle. Evet.
Bilmedikleri için. Evet, korkunç tarafları var ama düşündüğünüz kadar da korkunç değil aslında.
Evet. Değil.
Evet.
Değil yani düşündüğünüz kadar da bir kadın olarak ben bunu deneyimlemek istedim. Çünkü hiçbir şeyden korkmuyordum. Kaybedeceğim hiçbir şey yoktu. Beni motive eden şey de buydu. Yani bilet parası alıyorsun tabii ki de bir yere gidiyorsun ama o gittiğin yerde belli bir deneyimin varsa ya da korkmuyorsan, ne yapacağını biliyorsan benim bir hedefim var.
Hı hı.
Dil öğrenmek ve kaybedeceğim hiçbir şey yok.
Evet. Ya bir ev kapatmadın, bir şey yapmadın.
Yani en fazla. Hiç ya çocuk yapmamışım, <laughs> evlenmemişim.
Yani özel, evet, özel hastanede çalışıyorsun, özel hastaneye geri dönebilirsin.
Aynen.
Yani hiçbir risk yok aslında baktığın zaman.
Aynen. Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Hani en kötü paramı bitiririm. Her şey kötü gider. Gider.
Evet.
Her şey kötü gider.
Yeniden başlarsın, gençsin çünkü.
Aynen. Türkiye'ye geri dönerim. Bilet alacak param olmasa bile bilet aldığım parayı en kısa sürede öderim.
Evet.
Dolar bu arada 6 lira.
O zaman 6 lira tabii, güzel.
<laughs> 2018 sanki 100 yıl öncesinden bahsediyoruz da.
<laughs>
Daha sonrasında beni motive eden şey buydu. En kötü olayda, en kötü durumda ben Türkiye'ye dönerim ve en baştan başlarım.
Hı hı.
Bir azıcık İspanyolca bile bilirim çünkü en fazla 2-3 ay kadar idare ederim diye bir planım vardı.
Hı hı.
Daha sonrasında neyse biz Gabriel'le beraber gittik. Planımız şu: Gabriel, ilişkimiz gayet güzel gidiyor ve en sonunda artık benim ülkeme dönmem gerekiyor. Bir sene geçmiş, ben de <laughs> vlogger falan da değilim, bildiğim paramı zaten.
Yani evet. Ya bunun bir sonu olmalı.
Bunun bir sonu olmalı. Planım da buydu, amacım da buydu. Meksika'ya gitmek ve yaptım onu bir şekilde.
Hı hı.
İşte resimlerimi sattım. Daha önce hiç yapmadım.
Bu arada çok güzel resimler yapıyor.
<laughs>
Onu da gösteririm videonun sonunda size.
Evet, daha önce hiç yapmadığım bir profesyonelliğe sahip olmak. Yani hemşireyim ama hemşirelik dışında beni Ben yapan şey ne diye sürekli soruyordum kendime.
Hı.
O yüzden para kazanacak kadar profesyonel bir iş yapmak bütün moduma karar verdim.
Olduğuna karar verdim. Hı hı.
Resim zaten yapıyordum çocukluğumdan beri. Onları satmaya karar verdim ve bu gezerken katkı sağladı.
İşe yaradı diyorsun. Şili'de değil mi daha çok?
Daha çok tabii şimdi.
<laughs> Şili'de. Bu arada biz de Şili'de satış yaptık.
Evet tabii ama birçok ülkede bunu yapabilirsin. İlla böyle o paranın, o ülkenin parasının güzel olmasına da gerek yok.
Evet. O ülkede seni geçindirecek kadarını satarsın.
Tamamen
Evet.
ne yapmak istediğinize bağlı. Yani denemediğiniz bir şeyde ne kadar başarılı olup olamayacağınızı bilemiyorsunuz ve ben bunu her şeyi denemek istiyordum.
Evet.
Tabii yaşın da etkisi var. <laughs> 23 yaşında ve her şeyi denemek isteyen.
Evet. Ya 23 yaş çok iyi bir yaş bu arada.
Bence çok iyi bir yaş, evet.
Yani ama bu arada şeyde fark 40 yaşında da 23 yaşında 20 yaşında hisseden insanlar var.
Tabii.
Ya onlar da aynısını yapabiliyorlar.
Aynen. Aynen. 70 yaşında bir Çanakkale'li olması gerekiyor. Çanakkale'li bir amca, abiyle tanışma, amca demek olmaz. Yürüyerek geziyordu Latin Amerika'yı.
Evet.
Nasıl var?
Bir 80 yaşında adamla tanıştık ya. Şeyde Şili'de inanılmaz yani. Var böyle hikayeler.
Yani illa böyle bir bahaneniz varsa o bahanenin tam tersini çürütecek insanlarla tanışıyorsunuz yoldayken.
Evet, evet.
Neyse biz asıl olayın şeyine gelelim. Biz ilişkimiz her şey güzel gidiyorken artık ayrılma noktasına geldik.
Ama bir amaç uğruna yollarınızı ayırıyorsunuz.
Evet, amacımız şu, Meksika'ya kadar geldi. İlişkimiz güzel, sonrasında ne yapacağız durumu var. Zaten kendisi, eşim şu an Gabriel, Avustralya çalışma vizesi almıştı.
Hı.
Bir yıl çalışma vizesi.
Hı.
Zaten gençlerin çoğu gidiyor buradan. Planımız şu, o Avustralya'ya gidecek, ben Türkiye'ye döneceğim. Daha sonrasında Türkiye'ye, aynen orada kalacak.
Bir yıl o kalacak Avustralya'da.
Ben Türkiye'de bir şekilde kendimi geçindireceğim, yaşayacağım.
Hı hı.
Ailemin yanında zaman geçireceğim. Daha sonrasında Türkiye'ye dönüp Türkiye'de evleneceğiz. Annemlerle tanışacağız.
Evet, hayal ve plan bu. Ama hiç öyle olmadı.
Evet, chapter 6.
<laughs> Evet, gerçekten. En can alıcı yerine geliyoruz.
Neyse bir sene ben Türkiye'de yine hemşireliğe geri döndüm. Çünkü korona başladı bu arada. <laughs> Korona başlayınca ailem, benim yaşları biraz iki jenerasyon fark var aramızda.
Ha.
Onlara yardım etmem gerekiyor. 65 yaş sınırı olduğu için sokağa çıkamıyorlar.
Hı hı. Her şeyi sen yapıyorsun.
Her dünyada bir karantina var. İnanılmaz, kaç yılın kaç kişinin başına geliyor.
O sırada pandemide Avustralya'da mı Gabriel'de?
Evet, pandemide Avustralya ama orada şey yok.
Çalışamadı.
Çalışıyor. Orada pandemi diye bir şey olmadı Türkiye'deki gibi.
Aa, bağ bahçe tabii. Hmm.
Aynen, bir de balık fabrikaları, bağ bahçe <laughs> denilen işlerde hiç böyle pandemi diye bir şey olmadı Türkiye'deki ya da buradaki gibi.
Ha, evet anladım. Anladım.
Kolaydı, o bir şekilde çalıştı. Ben çalıştım.
Sen de çalıştın.
Ben de çalıştım.
Ha, hemşire.
Hemşireliğe geri döndüm. Çünkü artık bir zaman sonra ailenin yanında kalıyorsun, onlara yardım ediyorsun ama sonuçta geleceğin için belli bir birikim yapmak zorundasın.
Evet.
O yüzden çalışmam gerekiyordu. Ben çalışma hayatına geri döndüm. Neyse biz bir şekilde bir seneyi bitirdik.
Tabii uzaktan konuşuluyor. Görüntülü konuşmalar falan tabii gizli saklı evde. Değil mi? Daha açıklanamadı aileye.
Ben <laughs> aynen şöyle açıklama, ben İstanbul'da çalışıyorken aileme açıklama sürecindeydim.
İstanbul'dan eve döner dönmez ben ailemle konuştum. Annem hani tahmin edersin.
Ha bu arada çok özür dilerim, bir şey yanlış söyledim.
Hı hı.
İzmit'e ailesinin yanına bir süre kaldı ama sonra İstanbul'a taşındı çalışmak için.
Aynen.
Yani İzmit'te aile, Sultan İstanbul'a taşındı çalışmak için.
Aynen. Pandemi başında yasak olunca. Aynen.
Ha.
Yani pandemi başında yasak olunca onlara yardım ettim. Daha sonra İstanbul'da çalışmaya gittim ve sonrasında süre yaklaşınca, <laughs> o bizim plan yaptığımız süre yaklaşınca tekrar İzmit'e dönüp hani ailemle tanıştırmak için annemleri açmam gerekiyordu konuyu çünkü.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Neyse biz annemlere açık açık konuştum. Böyle böyle bir planımız var.
Yüz yüze mi?
Yüz yüze gayet her şeyi sana <laughs> anlattığım şekilde açıklıkta.
Hı hı. Peki herhangi bir beklentin var mıydı? Yani annem okey der ya da hayır, biliyordun yani bunu, öngörüyordun.
Beklentim annem hayır diyecek. <laughs> Tabii tabii. İnsan ailesini tanımaz mı?
Evet, ilk cümleyi merak ediyorum, ne dediler? Yani sen ne dedin tam olarak?
Hayır. <laughs> Çok açık ve net.
Benim Arjantin'de bir sevgilim var ve biz evlenmeyi düşünüyoruz.
Hayır.
O şu anda Avustralya'da, yakında Türkiye'ye gelecek. Haberiniz olsun demedin. Yapabilir miyim mi dedin? Bu bir soru muydu yani?
Aynen böyle dedim. <laughs> Aynen böyle böyle bir planımız var ve o gelecek, ben tanışmanızı istiyorum. Ben sonuçta ileriye dönük ciddi düşünüyorum ve tanışmanızı istiyorum.
Ha. Sizin de kararınızı almak istiyorum aslında bunun altyapısı, şeyinizi, fikrinizi.
Evet. Fikrinizi <laughs> almak istiyorum.
<chuckles> Hı hı.
Ben ciddiyim bu konuda diye bir böyle çok basit ve açık bir şekilde açıkladım. Daha sonrasında onlardan negatif bir <laughs> cevap alınca zaten yani benim beklediğim şey de buydu. Çok bir şey olmadı ama benim çevremde beni destekleyen hiçbir şey olmadı. Aslında beni bu kadar uzun, o sürecin beni bu kadar yaralayıcı olmasının sebebi o süreçte destekleyen yakın arkadaşlarım dışında hiçbir şey, birinin olmaması.
Hı hı. Yaralayıcı olmasının sebebi. Bu arada ailenin, yani yakın arkadaşların tabii ki desteklediler, yaşıtların. Ailenin bunu kabul etmemesinin sebebi de Gabriel'in aslında Müslüman olmaması.
Aynen. Yani fikir olarak yabancı biriyle evleniyorsun sonuçta.
Evet.
El alem ne der diye böyle büyük bir başlık var ya Türkiye'de.
Evet. Evet.
Kızı bir şey yapmak iste el alem ne der? <laughs> Biriyle evlenmek iste el alem ne der? Öyle bir konuda tabii böyle bir kadının Arjantinli biriyle evlenmesi, muhafazakar bir aileden çıkan birinin Arjantinli biriyle evlenmesi el alem ne der <laughs> konusu büyük bir şey oldu.
Evet. Sonra dediler ki olmaz böyle bir şey.
Hı hı.
Kusura bakma Sultancığım. <chuckles> Biz böyle bir evliliğe evet diyemeyiz.
Evet.
Sultan ne yapar? Sultan kabul eder mi? Boyun eğer mi? Asla.
Gabriel tabii biletini almıştı zaten. Türkiye'ye geldi. Benim amacım dediğim gibi tanıştırmaktı. Ben o Türkiye'ye geldikten sonra ben hiçbir şekilde hani hiçbir yol kat edemedikten sonra
Sultan diyorum. Gabriel'in haberi var zaten.
haberi var.
Annenin istemediğinden.
Ya en çok zaten evet bu empati kurunca hani biri bana dese ki ya ben istemiyorum seni dese onun ailesinden biri, ben çok üzülürdüm.
Evet.
Gabriel üzülmedi, çok olgun davrandı, o açıdan çok minnettarım.
Hı hı.
Daha sonrasında hani ailemin bütün düşüncesini anlayışla karşıladı ve benim yanımda durdu. Daha sonrasında evet.
Yani Türkiye'ye geldi Gabriel ama bu sırada Sultan'ın ailesinin bundan haberi yok. Gabriel'e ev tutuldu.
Evet, Gabriel'e tutuldu çünkü yaşaması lazım yani.
Ve nerede?
Hostelde kalamaz.
Ve nerede ev tutuldu?
<laughs> İzmit.
İzmit de küçük bir yerdir.
İzmit küçük bir yer, evet.
Yani şöyle dedim ki ben bütün aşamaları açık açık yapıyorum ama hiçbir destek ve adım göremeyince ben ilerlemek zorundayım. Daha sonrasında aylar geçti.
Ablanla paylaştın.
Aynen ablam o da destek vermedi.
O da aynı şekilde düşünmemiş zannediyorum.
Daha sonrasında hani Gabriel'i tanıyıp kötü biri olduğuna kanaat getirip destek vermeme gibi bir olay yok. Sadece yabancı olduğu için.
Evet.
Başka bir sebep yok ortada. Ya da mesleği olmadığından değil. Yani çok güzel bir mesleği var, evi var.
Evet. Evi var, her şeyi var çocuğun yani.
Hiçbir problem yok.
Hani.
Karakteri güzel, içkisi kumara şey.
Evet. <laughs> Gerçekten çok tatlı bir çocuk bu arada, tanıştırırız belki.
Sadece yabancı olması. Bu tamamen dediğim gibi benim nezdimde sadece yabancı olmasını, mahalle baskısı.
Mahalle baskısı bu ya.
Yani ben ne diyeceğim akrabaları nasıl açıklayacağım gibi bir anlayış var genel olarak ailede vardı.
Evet. Hı hı.
<laughs> Daha sonrasında biz nikah tarihi almak zorundaydık. Çünkü dediğim gibi <laughs> ben olayları gayet açık bir şekilde anlatıyorum ama kimse yardımcı olmayınca dediğim gibi ben adım atmak zorundayım.
Kimsenin haberi yok bu arada. Evet.
Biz nikah tarihi aldık. Arkadaşlarıma sadece sevdiğim insan. Bu benim zaten hayalimdi <laughs> gerçekten.
<laughs> Böyle olması.
Bu gerçekten Türk biriyle evlenseydim ya da hiçbir önemi yok. Başka biriyle de evlenseydim sadece sevdiğim bir 30-35 kişi. Yani bir insanın 50 kişiden fazla sevdiği biri olamaz.
Sevdiğin <laughs> olamaz.
Yani tam olarak istediğim sadece sevdiğim insanlarla birlikte olarak bir nikah kıydım.
Hı hı.
İzmit'te doğduğum büyüdüm.
Gelinlik giydin mi?
Evet.
Aa! Tabii onlar organize edildi o sırada.
<laughs> Evet. Evde her şeyi organize ettim tek başıma. O süreçte tek başıma olmak gerçekten biraz zordu ama dediğim gibi yanında olan çok kıymetli arkadaşlarım olduğu için süreci Nisa'cığım çok sağ olsun.
Hı hı. Sağ olsunlar onlar da. <laughs>
Gerçekten o süreci çok sağlıklı bir şekilde aldı. Tabii bu arada psikolog desteği mi dersin?
Tabii tabii onlara da başvuruyor Sultan bu sırada. Çünkü ben doğru yolda mıyım?
Doğru adım atmak için evet, ya da doğru adımı nasıl atarım diye.
Hata mı yapıyorum?
Daha sonrasında biz evlendik. Evlendikten sonra Türkiye'yi gezmeye karar verdik. Evlendim hadi ben Arjantin'e geri dönüyorum diye bir fikir yoktu zaten. Evlenelim Türkiye'yi gezelim. Hem o süreçte ailemizle aramızdaki durum ne olur buna bir bakalım.
Ha bu arada şey ayrıntısını söyle. Siz evlendiniz ama ailenin ne zaman ve ne şekilde haberi oldu bundan? Bu ayrıntı çok önemli.
<laughs> Türk dizisi kıvamında. Dediğim gibi ben sonuçta Gabriel oradayken ben başka bir yerde çalışmadım. Ailedeydim ve dediğim gibi onlar benim bir şekilde fikrimi desteklemediği için bir şekilde devam etmek zorundaydım ve devam edecek bir destek olmayınca da evden ayrıldım.
Çok açıklama yapma, söyle artık. <laughs>
Yani başka bir şey yoktu yani.
Yani şöyle bir açıklayıcı bir mektup bırakmış Sultan.
Evden ayrılmam gerekiyordu. Aynen.
Bu şey değil bu arada, hani bu arada evet izleyen buna teşvik etmek gibi olmasın.
Aynen.
Burada bambaşka bir şey var. 18 yaşında değil bir kere bu kız.
Aynen.
Bir de psikologlara gidiyor, her yere gidiyor. Bir şekilde mantıklı bir sonuca ulaşmaya çalışıyor ama bir şekilde ikna edilemeyen bir aile var ortada. Burada senin yaptığın şey bir kere hani aşkı tercih etmişsin.
<laughs> Hayatımı tercih etmek.
Ama onları da hiçe saymamışsın.
Aynen. Aynen. Evet, onları hiç saymak istemedim.
Evet, saymak istemedim yok. Çok uzun süre çünkü bu ikna süreleri çok uzun. Biz şu anda 5 dakikada geçiyoruz ama hiç öyle olmamış tabii ki. Ablaya gidiliyor, Gabriel geliyor, ablayla konuşuyor.
<laughs> Aynen, detaylar var tabii çok böyle 6 bölüm Türk dizisi ya da 6 sezonluk Türk dizisi çıkacak kadar detaylar.
O gidiyor anneye yalvarıyor falan. Çok detay var. Detay var. Hani böyle geçince sanki aa bak hiç ailesini dinlememiş gitmiş gibi duyulabilir. Öyle bir durum yok ortada.
Evet.
Onu söylemek isteriz. Bir de şimdi o kadar ülke gezdikten sonra Sultan'da bir vizyon oluşmuş tabii ki yani. Hani belki de senin yaşında ve senin şartlarında büyüyen biri belki de ya annem istemiyor deyip Gabriel'i gönderebilirdi.
Tabii.
Ha bu yanlış mı doğru mu onu tartışmıyoruz ama senin doğrun bana çok sıcak ve gerçek geldi.
Olabilirdi.
Ama bu diğer insanları herkes için söylemiyorum. Diğer insanlarla kalkıp işte tanıştığı her yabancı kişiyle gitsin gibi bir teşvik olmadığını hani <laughs> özellikle belirtmek istiyorum.
<chuckles>
Burada durum farklı birazcık.
Evet, aile yapımızı bozuyor bu kanal falan diye.
<laughs> Evet. Hayır yani çünkü senin yaptığın şeyde herhangi bir aile yapısını bozan bir durum yok. Ben çok aşk ve cesaret örneği görüyorum burada.
Hı hı.
Başka bir şey görmüyorum.
<chuckles>
Sadece sorgulamayan bir aile var ortada.
Evet, bu olayı anlatmam en başında demiştik ki bu kişisel yaklaşıyordum ben bu olayı, hiç anlatma gibi bir şeyim yoktu.
Hı.
Daha sonra çevremde ve Türkiye'de birçok kadının aile baskısından dolayı birçok şey yapamadığının farkına varınca belki bir yerlerden birilerine ilham olur.
Hı hı. Evet, ilham olur.
Aynı durumda olan birileri varsa, aynı durum bu olay için demiyorum, başka bir olay, üniversite olayı ya da çalışma olayı için kendi kararlarını kendi alabilmesine rağmen başkalarını dinleyen insanlar ya da bir karar alırken başkalarının desteğini arayan insanlar çok var.
Hı hı. Hı hı. Ha. Ya mutlaka fikrini alacaksın, mutlaka soracaksın ama yani sadece kendi fikrini perde arkasına itip karşı tarafın verdiği fikirle hareket edersen bu sen sultan olmaktan çıkarsın zaten.
Gerek yok. Tabii. Evet, aynen.
Hani bu bir gerçek. Buna ne kadar tepki verirse versin insanlar, ne söylerse söylesin bu bir gerçek yani. Bunu kabul etmek lazım. Şeydeyiz.
Türkiye'yi
Türkiye'desiniz, evlendiniz. Şimdi aile bunu öğreniyor şu şekilde.
Hı hı.
Sen mi söylemek istersin? <laughs> Ha, sen bir mektup yazıyorsun ha.
Hangisini? Mektubu söyledi, aynen.
Ha, bir mektup yazıyor, uzun bir mektup ama çok açıklayıcı yani.
Ve çok kibar ve hani ben sizi hep seviyorum, siz benim yanımda hep var olduğunuzu biliyorum, sadece korktuğunuzun farkındayım, lütfen benim yanımda olun temalı böyle gerçekten
Kibar. Hı hı. Israr eden bir mektup o aslında.
evet, onların yanında olmasını istediğim bir mektup yazdım. Daha sonrasında evden ayrılmak zorundaydım. Yani bu mecburiyet, başka türlü olamaz zaten.
Hı.
Evlendikten sonra biz Türkiye'yi gezmeye karar verdik. Annem tabii ki de bu süreçte çok üzülüyor. Ben de üzülüyorum. Bu iki taraflı bir orta yolu bulmaya çalışıp da iki tarafın da inadından vazgeçmemesi başka bir şey geçiremez.
Hı. Bu arada mektup okundu ama sana bir mesaj ya da arama herhangi bir şey yok.
Hayır, hayır, hayır. Sadece trip var. <laughs>
Ha, Karadeniz damarları tutmuş. <laughs> Anladım.
Karadeniz'de var. Daha sonrasında biz Türkiye'yi gezerken, bu Türkiye'yi gezmemizdeki amaç da zaten ailemin bir süreç tanıma, bu konuda biraz onların ısınmasını sağlamaktı. Daha sonrasında hiçbir ısınma olmayınca ben sürekli zaten onlarla iletişim halinde olmaya çalışıyordum.
Isınma olmadı.
Bir gün annem aradı. Hiç böyle yapmadığı bir şeydi. Ben dedim ki biz şu an Türkiye'yi geziyoruz ve hangi ilde olduğumuzu hatırlamıyorum. Ben Arjantin'e gitmeden önce seni görmek istiyorum. Böyle bir planımız var.
<laughs> Lütfen.
Ya ben hep şey oluyorum. Burada hikayenin burasında aşırı duygulanıyorum. Çünkü çok böyle sert duran <laughs> ama sert duran ama içeride sen bizim her zaman kızımızsın duygusu taşıyan bir ana var yani ortada.
Canım anam, dövmem. <laughs> Anne, ana. Canım anam ya gerçekten.
Evet.
Ana her yerde ana gerçekten bunu.
Evet. Ya onun sevgisi sorgulanmaz ama bu bambaşka bir konu.
Evet.
Evet.
Daha sonrasında ben Türkiye'ye gittim. Türkiye'den ayrılmadan önce annemden hani onu ziyaret etmek istedim, elini öpmek istedim, hiçbir şekilde kötü ayrılmamak istediğimi söyledim. Anne babama bu arada, annem diye söylüyorum.
Hı hı.
Eve gittim. Eve gidince annem normal karşıladı. Gabriel'i istemedi.
Ama Gabriel istemiyor.
<laughs> Hala o tabii onun için bir süreç lazım, bunun farkındayım.
<laughs> Onu istemiyor hala, o geçerli. Evet.
Zor bir süreç onun için de. Daha sonrasında istemeyince ben kendim gittim. Kendim gidince helalleşmek istedim. Helalleşirken çok anaç bir şekilde ne olursa olsun burası senin evin, her zaman geri dönebilirsin dedi.
Evet, evet. İşte bu <laughs> canım.
Değil mi? Canım anam dövmemi ondan sonra yaptırdım.
<laughs> Gerçekten burada zaten bütün o olan her şey silindi gitti yani bu cümleyle birlikte.
Aynen, aynen. Olan her şey silindi yani. Ana sonuçta senin kötü bir şey yapmanı istemiyor, kötü bir yere gitmeni istemiyor.
Evet. Yapmanı istemez. Evet.
Korkuyor, bilinmeyen şeyden korkuyor.
Ya hata yaparsan da ben buradayım demiş yani anne.
Yani hata ne olursa olsun, en kötü bir şey olursa olsun ben senin yanındayım. Burası senin evin dedi. Daha sonra da Arjantin'e geldim. Ve şu an annemle sürekli konuşuyorum. Hiçbir sıkıntımız yok.
Hı hı.
Ne oluyor, ne bitiyor anlatıyorum.
Bu arada hala anne Gabriel'le tanışmadı. Hala bir görüntülü konuşma gerçekleşmedi.
Evet.
Hala böyle bir teklif de yok.
Ama biliyor. Her şeyi biliyor. Kaynanamı biliyor.
Tabii senin aran çok iyi değil mi Gabriel'in ailesiyle?
<laughs> Benim aynen Gabriel'in ailesi, evet aynen öyle.
Her hafta sonu yemektesiniz.
Gabriel'in ailesi beni tam olarak kızı gibi kabul etti. Onun kızı yok. 2 tane oğlu var kaynanamın ve tam olarak istediği kız olarak kabul etti beni. Şu an için her şey yolunda burada. Demek istediğim özet olarak <laughs> bu olay böyle çok başlıklarla anlatılmış bir olay ama.
Evet, hiç ayrıntılarına giremedik. Ama yani senin bu yaptığın şey hem büyük cesaret örneği hem de kendini gerçekleştirme yolunda olan bir insanın aslında nelerden vazgeçebileceğini gösterdi.
<laughs>
Sadece bir tane örnek bu.
Evet. Ya nelerden vazgeçmenin yanında bir de şöyle bir konu var. Acı çekme ya da fedakarlık yapmak zorundasınız.
Evet.
Mesela İspanyolca öğreneceğim ya da İngilizce öğreneceğim. Hiç çaba sarf etmeden İngilizce öğrenme gibi bir şey yok. Ya da hiç zamanınızı harcamadan biri gelip size İngilizce öğretmeyecek.
Evet.
Bir yere gitmek istiyorsunuz. O yer için giderlerinizden, tabii Türkiye şartlarında giderlerinizden kısmadan o yere gidemez.
Evet.
Fedakarlık yapmak zorundasınız.
Yani babadan, anadan zengin değilseniz mutlaka bir şeylerden feragat etmek gerekiyor.
Tabii bu normal <laughs> insanlar için.
Evet. Ya belki zengin insanlar da vardır. Biz kendimiz, herkesi kendimiz gibi zannediyoruz.
Zenginim kardeşim. Zenginim kardeşim, sana ne benim paramda.
<laughs>
Yani genel olarak bahsetmek isteyen, yani biri size destek olacak ya da olmayacak. Siz doğru şeyi yaptığınızı bildiğiniz sürece devam edin ve fedakarlık yapmak zorundasınız.
Evet.
Benim en çok hayatta öğrendiğim şeylerden bir tanesi.
Evet. Gabriel'i tanıştırabilir miyiz?
İstersek.
Gabriel!
Gabriel!
Gel gel. Bu arada bazı Türkçe kelimeler biliyor. Aşırı güzel söylüyor. Bir Türk gibi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ama daha güzel
<laughs>
Hoş, no, hoş bulduk.
söylüyordu. Hoş bulduk. <laughs> Gabriel kendisi.
Cevabı gibi.
Would you like to say something to our YouTube channel?
What are we talking about? <laughs>
We are talking about everything.
Anything.
Okay, subscribe and follow the channel.
Yeah,
Ya, thank
<laughs>
perfect.
you. Bize abone olup destekler misiniz diye ricada bulundu damat bey.
Like, give a like.
Damat beyimiz.
Damatımız çok tatlı. <laughs> Onu çok seviyoruz.
Kral kral, evet.
Umarım yakında annen de arar ve görüntülü olarak konuşurlar. Ben bunu...
Bu videoyu atacağım ona.
Evet lütfen, çok istiyorum.
<laughs> Ara lütfen.
Lütfen. Teşekkürler. Thank you.
Teşekkürler.
Gracias. Bütün dillerde teşekkür ederim.
Gracias.
<laughs> Hikayemiz bu arkadaşlar. Veda etmek ister misin bizim bize?
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu muhteşem hikayeyle bize konuk olduğu için Sultan'a da teşekkür ederiz.
Ya gerçekten çok teşekkür ederim sana.
Aa, benim canımsın.
Çok sağ ol.
Biz burada yeni tanıştık. Böyle sanki yıllardır tanışıyormuşuz gibi hissediyorum.
Evet. Öyle bir şey oldu.
<laughs> Niye böyle?
Gurbetteyiz be vallahi.
Ya gurbette olduğumuz için mi bilmiyorum ama yani her şeyimiz benziyor.
Evet.
Aa, sen de bunu seviyorsun, sen de bunu seviyorsun.
Evet.
Böyle güzel bir ortaklık kurduk. Böyle hikayeleri bu arada çarşamba günleri böyle sıra dışı hikayeleri olan insanları buldukça çarşamba günleri kanala koymaya çalışacağız. O zaman görüşmek üzere.
Tamam.
Sizleri
Takip.
Kendinize iyi bakın.
seviyoruz. Hoşçakalın.